Kapıyı kapatın abi, dışarıdan yapın.
Ya canlar yolun önünde çekiyorsunuz, ondan sonra blurluyorsunuz ya.
İrem Hanım, biz ilk önce bir fotoğraf alacağız.
Evet, önce fotoğraf alacağız.
Biraz öne doğru alabilir miyim?
Allah'ını seversen bambu pişirmesi gibi çekme, kurban oldum.
Birkaç tane alayım. Harikasınız. Son olacak. Teşekkür ediyorum. İyi sahneler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sen
Evet, yine ben.
Yine sen, yine sen. Sana can kurban yavrum, sana can kurban.
Ben de varım sakallı.
Size zaten biliyorsunuz gerçekten hayranım yani. Deyince siz. Buyurun.
İrem Hanım, yine bir Kıbrıs konserinde birlikteyiz.
Şükür sağ olsun Rabbim yüzümüze gülüyor. Bolca geliyoruz Kıbrıs'ımıza.
Nasıl gidiyor efendim görüşmeyeli?
Çok bir şey değişmedi. Güzel gidiyor. Bu sıcaklardan tabii biraz e, zor geçiyor. Sahneler zor geçiyor özellikle. Yani ben çünkü çok hiperaktif olduğum için sahnede oradan oraya oradan oraya. Şu gördüğünüz güzelim makyaj beş şarkı sonra mideme kadar inecek. Olsun ama e, her türlü yüzümü gördükleri için. Kız Sevda çenen tutulsun, röportajımı bölüyorsun. Ne dediğimi unuttum.
Makyaj yakıyor dediniz.
Sıcaklar bir tek canımızı sıkıyor, yoksa çok iyiyiz. Keyfimiz yerinde gayet.
Peki bu sıcaklardan maalesef e, orman yangınları da çok oldu bu dönem. Geçtiğimiz günlerde bir kampanya tarzı böyle bir şey yaptınız. Onu sormak istiyorum çünkü çok önemli.
Ben yapmadım. Ben yapmadım kampanyayı. Seferihisar'da sahneye çıktım. Ee, mekanın çok ince bir düşünü, düşüncesi olmuş. Yani bir bilet bir fidan şeklinde. Gelen herkes adına bir fidan bağışladılar. Ben de bu kampanyaya destek oldum. Yani her yaz başımıza geliyor. Geçen bir harita gördüm. Dünya haritası. Yani dünyanın her yerinde şu an orman yangınları acayip derecede mevcut. Yani herkes elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Çok üzücü tabii ki yani ama her yaz şuramızda bir oturuyor yani. O hayvanların halini görmek, ormanın içindeki yaşayan... Vallahi bilemiyorum. Ülkemizi korusun Allah, dünyamızı korusun yani.
Peki hemen e, konser yoğunluğunda tabii e, magazinde bir sürü olay oluyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Level C beş ile Mustafa Sandal birbirine girdi. Barış elçisi siz oldunuz.
Ay ilk defa madilik yapmadım. İlk defa insanları birbirine sokmadım. İlk kez insanların barışmasında vesile oldum. Çok mutluyum. Çünkü gerek yok vallahi. Benim artık ben kimseye saldırmıyorum, bıraktım. Kavga gürültü aramıyorum, bıraktım. İkisini de çok iyi tanıyıp sevdiğim için yani ikisinin birbirini gördüğü anda aşırı frekansları uyuşacak ve çok sevecekler. Zaten Mustafa e, üstadımız yani. O da yani beni kırmadı. Sen iste yeter ki İrem'im yazıp gerçekten bir kere daha üstadlığını İspatlamış oldu yani. Çok çok mutluyum.
Peki o polemiğe dair ne söylemek istersiniz? Siz beğeniyor musunuz mesela o Hav Hav şarkısını?
Abi ben de Burak'a, yani gerçek adı Burak Lvbel C beşin bilmeyenler vardır belki diye. Ben de espriyle karışık laf atıyorum falan ama ortada işte ölçütler var, başarılar var falan ve çok gittiler çocuğun üstüne artık yani. Birini seçiyoruz ve onu günah keçisi ilan ediyoruz. Mesela bu hafta beni günah keçisi ilan etsinler. Birazcık salsınlar Burak'ı bence ya. Çünkü yani ben de yaptım aynı şeyi. Bu sefer onun üstünden biz prim kasıyor gibi gözüküyoruz. Hoş olmuyor yani. Kendi adıma böyle şeyler. Bak başladım terlemeye bile. Allah!
<laughs> Günah keçisi sizi seçelim madem, o zaman gününüzü de kutlayalım.
Ne günü?
Dünya Yakışıklılar Günü. <laughs>
Yani benim ekipteki herkes çok yakışıklı. otuz küsur erkek var ekipte. Herkesinkini tek tek kutlamak yerine kendimi bir aplikasyonda erkek yapıp kendi dünya yakışıklılar günümü kutladım. Erkek kardeşimin tıpatıp aynısı oldum abi. İnanılmaz. Yani aynı anne babadan olduğumuzu kanıtlamış olduk bugün. <laughs>
Peki erkek olmak ister miydiniz?
Ee, güzel soru. Yok ya, mutluyum ben kadın olarak. Mutluyum yani.
Tabii sadece e,
Sibel Can'ın bir röportajı var ya, herkes kadın olsun, kadın olmak çok güzel diye. <laughs> Güzel güzel, kadın olmak güzel bir şey.
tabii ardından da romantik bir paylaşım. Sevgilinizinkini kutladınız.
E tabi yani öküzlük olurdu kendimi sakallı bir erkek yapıp erkek arkadaşımın da yakışıklılar gününü kutladım. Hepinizinkini kutlayacağım sahnede, hiç merak etmeyin diye.
O da burada D J'lik yapıyor bu akşam.
Bu akşam evet on ikide, şimdi demin ben maç izleyeceğim, seni izlemesem olur mu dedi. Olur dedim ama yüzüm biraz düşünce şimdi beni izlerken maçı izleyecek aynı zamanda. Hazırlık maçı var ya bugün. Galatasaray Lazio. <laughs> Hiç ya sonsuz saygım var. Ben de çünkü sahnede olmasaydım maçı izliyor olurdum büyük ihtimalle.
Peki geçtiğimiz hafta burada Aleyna Tilki konser verdi. Onunla röportajımızda şunu söyledi. altı yüz milyon şarkısı tıklanmış ve Türkiye'de bunu kimse geçemez dedi. Ben dahi geçemem dedi. Bu konuda ne söyleyeceksiniz bu?
Haklı haklı. O çünkü Cevapsız Çınlama şarkısı altı yüz milyona yakın bir şarkı bile yok. Varsa da bir tane kendisinin başka bir şarkısı var diye biliyorum. O sen olsan bari.
Evet, yine söyledi. O da beş yüz elli milyon.
Çok büyük bir başarı yani. Onu doğru söylemiş yani. Kendi dahi çok zor geçmek yani. Tabii ki belli olmaz bu işler. Ben de Kalbim Tek Sahibi döneminde Türkiye'nin ilk yüz milyon gören videosu, kimse bunu geçemez diyordum. Gülşen geldi, bangır bangırla beni tokatladı. Aleyna geldi, hepimize aynı tokadı vurdu yani. O belli olmaz ama zor. Evet zor yani. Büyük bir rakam. Dünya starlarının çok zor ulaştığı rakamlar yani.
Haftalık dinlenmede de bu hafta Demet Akalın'la Sefo rekor kırmış.
Demet daha yüksek. Evet, Demet hatta e, haftalıkta evet daha yüksek.
Haftalıkta.
Ben işim olduğu için senden <laughs> daha yakın takip ediyorum. Hatta Demet galiba Türkiye rekoru kırdı bu sene.
Şapka çıkarıyorum. Aramız iyi değil ama gerçekten şapka çıkarıyorum yani. Çünkü e, sırf Yerinde Dur şarkısı düetleri değil, e, Nazar şarkısının olduğu albümü de kaç senelik albüm tekrardan patladı. Yani şu an Top ellide Demet'in çok şarkısı var. O yüzden abla yani gerçekten durdu durdu kraliçeliğini tekrar ortaya koydu.
Vay, herkese böyle bir zeytin dalı gibi güzel sözler.
Anam Sezar'ın hakkı Sezar'a, dalmal uzatmıyorum ya. Ben iste istemiyorum hayatımda. Kimseye bir dal uzattığım yok. Başarılıysa bir insan bu söylenir yani.
Yiğidi öldür, hakkını ver.
Söylememek e işte Sezar'ın hakkı Sezar'a. Eşeklik olur yani gidip aksini söylersek yani.
Peki
Ben çok değiştim.
dün Serdar Ortaç'la da röportaj yaptığımızda hep eski şarkıları tekrar coverlanıp söyleniyor. Sizin bu eski şarkılarınız ilerleyen zamanlarda sürekli coverlansın ister misiniz?
Yanıyorum.
Yoksa mesela sizin için en önemli göz bebeğim dediğiniz şarkı hangisi?
İsterim tabii ki isterim. Ya çok var. Zorun ne sevgilim, kalbimin tek sahibine, Yaz Gülü, yani var Allah var. Şimdi yani üç beş tane daha sayıp da saymadıklarıma haksızlık etmek istemem. Ee, ama mesela bir kalbimin tek sahibine cover'ı yirminci yılında belki şarkının, o da bakma on iki yaşına girdi o şarkıda. Çok isterim. Ben cover yapmayı da çok seviyorum. Biliyorsun en son Emrah'ın Kabul şarkısını coverladım. O başka bir duygudur herhalde başkasının sesinden dinlemek. Serdar Ortaç'ın Yaz Günü şarkısını coverladım albümünde. Ee, ay vallahi ya kız bana ne oluyor? Aa,
Bülent Ersoy.
aa, sefam olsun diye.
<laughs>
Çok isterim ileride tabii ki. Yani ben de bakma on beşinci yıla giriyorum neredeyse. Üf, yirminci yıl, yirmi beşinci yıl bunları yaşamak, görmek isterim.
Bülent Ersoy demişken bu ara e, yaptığı şeyleri görüyor musunuz? Yol üstünde durup çiğ köfte masası kurdurması. Daha dün yine e, havuz başına et döner <laughs> kurdurması.
Diva bununla olunmuyor işte. Diva böyle olunuyor.
Sizin böyle bilmediğimiz yaptığınız çılgınlıklar var mı?
Yok benim her şeyimi biliyorsun. Sıkıntı orada zaten. <laughs> Yani hiç edecek bir itirazım bile yok. Her şeyim ben e, hani özel hesap kullanıyor gibi Instagram'da yaşadığım için yirmi dört saatimi. Benim öyle şeylerim yok. Zaten ben yani kendini genelde aç bırakan bir insanım.
Peki fake hesabınız var mı?
Ay bunu da artık bana sormayın. Türkiye'nin en çok fake hesabı olan insanı benim.
Hala.
Hala mı? Niye kapayım ayol? Aa, niye kapayım? Duruyor hepsi. Ama dediğim gibi kimseye yorum yapmam. Sadece bakarım.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Niye inanmamış gibi bir peki o? Korkarım kız, korkarım. I P adresinden bulurlar. Ondan sonra gitti tek kelepçeyle kara hakaretten diye. Yok. Kimseye yorum yapmam ama bakarım kim ne yapıyor diye.
Bu arada bugün çok kapalı gördük sizi.
Niye? Açılayım mı?
Hayır, çok siyah böyle yaz ayı.
Açı, açılıyoruz. Çok açıldı diyorsunuz. Kapalı giyiniyoruz. Kapalı diyorsunuz. Ne bu?
Yaranamıyoruz. Ben de seni çok kapalı gördüm. Donla gelseydin röportaja. Yani böyle bu havada siyah mı giyilir?
Ben göz zevkini bozarım.
Ee, abicim ben de yani şimdi bugün böyle. Yani müşterimiz özel müşteri. Kapalı da değilim ayrıca. Ben anlamadım ne yapıyorsunuz oğlum? Bak gaza getirip getirip ondan sonra bizi linçlettiriyorsunuz magazinde.
O zaman
Haftaya geleceğim donla.
o zaman şöyle bağlayayım. Her halinize güzelsiniz ve şıksınız.
Sağ ol. Sağ ol. Beni sinir etti sahneye çıkmadan sonra iltifat ediyor.
Hadi buyurun. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Şimdi var üstünü başını parçalayacağım.
İyi sahneler diliyorum.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz.
Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, yak beni hapset, içine çek bebeğim. Yanıp yanıp söndüğümden haberin yok. Durup durup güldüğümden çok aşığım çok. Yasaklıyız ezelinden, müsaademiz yok. Yasaklıyız güzelinden, oyunumuz çok. Bak demlenmiş geceler, kan kırmızı ojeler, kesik kesik cümleler, çık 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 daha neler. Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, yak beni hapset, içine çek bebeğim. Yanıp yanıp söndüğümden haberin yok. Yes. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah! Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak beni, beni hapset, içine çek bebeğim.
Yanıp yanıp söndüğümden haberin yok.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar tekrar. Pek muhterem Grand Safir misafirlerimiz. Keyfiniz yerindedir, afiyettesinizdir inşallah. Oh güzel. Bol bereketli bir akşam olsun efendim. Ben korkuyorum, bilmiyorum. Ben eski kadınım abi, yastık altı para. Yatırım matırım hiçbir şey yapamıyorum korkudan. Mesela Bitcoin falan hiç giremedim ben o işlere. Bütün arkadaşlarım oradan bir liradan da yaptı, ben sıfır. Benim evde dursun. Bankada dursun. Faiz gelsin. Yok abi, korkarım o konularda. Hani sıfır cesaret. E kolay kazanılmıyor diye. Yok, güzel kazanıyoruz. Allah'a bin şükürler olsun. Kat katını size versin ee, Yüce Rabbim. Az önce magazin şok etti beni. Dediler ki İrem Hanım sizi çok kapalı gördük. Ne yapayım kız dedim, soyunayım mı? Ben hiçbir zaman böyle aşırı açık zaten giymedim ben. Orta moderasyonu bilirim ben yerine göre falan. Bu akşam daha böyle bir siyah salon kadını olmak istedim. Sizin gibi güzel misafirlerimizin karşısında. Biraz yarasa kadın, biraz salon kadını. Ama beş şarkı sonra ana avrat gidiyorum biliyorsun. Efendim sıradaki şarkı kalbimizi kıranlara böyle boydan.
Başka düşüm yok ki benim. Kalp atışım tek seninim. Kim kimin olsun diye sorarsan ben seninim, sen de benim. Başka düşüm yok ki benim. Yaşlığımda tek sebebim. Kim kimin olsun diye sorarsan ben seninim, sen de benim. Yüzüme söyle hadi, söyle de bilsin herkes. Kim akıllı kim deli anlamadım. Hangisi yok, hangisi ağlıyor? Kabul, hiç durabilmem desen kabul, elini esir desen kabul, say beni kölen yerine.
Başka düşüm yok ki benim. Yaşlanmaya tek sebebim. Kim kimin olsun diye sorarsan ben seninim, sen de benim. Aklına geleni yüzüme söyle hadi, söyle biz herkes. Kim akıllı kim deli anladım. Hangimiz seviyor, hangimiz ziyan ediyor? Kabul, hiç soran gelemem desem kabul, emrime esir ol desem kabul, say beni kölen yerine. Kabul, kabul, kalbe yazar desem kabul, buluşmak sonbahar desem kabul, say beni yerine. Kabul, kabul, hiç soran gelemem desem kabul, emrime esir ol desem kabul, say beni kölen yerine. Kabul, kalbe yazar desem kabul, buluşmak sonbahar desem kabul, sakla beni yerine. Kabul ne derseniz kabul. Teşekkür ediyorum. O kadar çok kabul diyor ki şarkıda. Bir süre Dünya hali, ikimiz de çok sevmiştik aslında. İkimiz de direndik yaralı yaralı. Bu hayat kadarmış her şey tadında. Bazı aşklar yarım kalmalı. Şimdi söyle şarkımızı ağlaya ağlaya olanları kadere bağlaya bağlaya. Yarın yok fark ettim, bugün bizden gitti. Artık senin hiçbir şeyin değilim. Söyle şarkımızı ağlaya ağlaya olanları kadere bağlaya bağlaya. Yarın yok fark ettim, bugün bizden gitti. Artık senin hiçbir şeyin değilim.
Gideceği zamanı bilmeli insan, vakit varken ezilmemeli. Akışına bırakmalı hani bazen. Bilirsin ya, dünya hali.